Ha, merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açıyoruz. Şimdi birincisini açtık. Hiçbir şey çıkmadı. İkincisini açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Üçüncüsünü açtık. Çıksın bir karakter ama. Dördüncüsü. Ya çıkmadı ya. Olsun arkadaşlar, bir de marketten bir şey de alırız. Şey var. Alalım. Barley'i yükseltelim şöyle. Neredesin Barley? Barley. Neredesin Barley?
My mind is clear.
Ve görüşürüz. Ama önce bir Penny'yle maç atarım mı? Gel önce bir Penny'yle bir maç atarım. Sonra kapatırız. Ne acelesi var ki zaten.
Let's go!
Direkt ortaya dalacağım abi. Direkt ortaya. Yapmayacağım. Şöyle kutuyu. Bu kadar. Şöyle biraz. Neyse, görüşürüz. Bay bay. Bu arada abone olanlara, eğer abi yorumlara şey yazarsınız. Eğer yorumlara ve yorum yazarsınız ve like atarsanız size bir sürprizim var. Görüşürüz. Bay bay.